İnsanın değeri demişken bir insanı değerli yapan nedir? Onu sormak istiyorum. Şunun için psikolojide çok temel iki sorumuz vardır. Ömür boyu kendimize sorduğumuz, yaptığımız bütün eylemlerde cevabını aradığımız. Değerli miyim, yeterli miyim?
Evet.
Bir küçük çocuk oyuncaklarını üst üste dizip de bakın bakın diye evdekileri çağırdığında, hatta konuşamazken sesiyle, jest mimikleriyle ya bak ne yaptım diye bize gösteriyorken de yeterli miyim, güzel bir şey yaptım galiba. Ya da eve gelenin paçasına yapışıp misafir veya aile efradı hani beni gör, buradayım, beni sev diye davranırken ki bazen taşkın hareketler yaptığında ya bırak dikkat çekmeye çalışıyor derler.
Aynen.
Ya işte evet dikkat çekmeye çalışıyor, buna ihtiyacı var ilgiye.
Evet.
Biz büyüdüğümüzde onu görece daha örtülü, daha estetik şekilde yapıyoruz. Onun gibi yapmıyoruz çoğumuz.
Doğru. Doğru.
Ama dikkat çekmeye çalışıyoruz.
Doğru.
Var olmaya, görülmeye, değerli ve yeterli bulunmaya çalışıyoruz. Ve psikoterapistlere başvuran pek çok insanın da kendimi değersiz hissediyorum ya da çok ciddi bir değersizlik duygusu var bende diye yakındığına çok yakından şahit oluruz. Buna o süreçte birlikte cevap arıyoruz. Hazır bir cevap vermek tabii ki söz konusu değil ama inançlıysa eğer inancı ona yardımcı olabiliyor. Şimdi biz hani en başta dedik ya bize eşrefi mahlukat diye öğretildi, ahseni takvim. Ama esfeli safiliğine de inebilme potansiyeli var. Alâ-i illiyuna, yücelerin yücesine de çıkabilme potansiyeli var. Nefsimi temize çıkarmam diyor Hazreti Yusuf. Böyle bayağı arada siyahla beyazın savaşını her daim içimizde yaşıyoruz. Bir insanı değerli yapan nedir?
Kendine değer olarak addettiği şeyle olan mesafesidir. Bu objektif değildir. Kimse bunu ispatlayamaz. Yani mesela hırsıza o günkü hırsızlık yapacağı parsa onun için en değerli şeydir. Hatta onun için canını verir. Bakın dünyada canını verenler sadece çok büyük kahramanlar değil, böyle yüce, kutsal, efendim erekler, idealler peşinde canını verenler değil. Onlara muhtelif dillerde biz şehit diyoruz. Onlar da muhtelif dillerde şehit demeyelim çünkü Allahu Teala'nın kelamıdır. Diğerleri de işte ne diyelim kutlu ölü diyelim. Adanmışlar diyorlar. Fakat hırsızlar da öyle ölüyor.
Hı hı.
Yani uyuşturucu kaçakçıları da öyle ölüyor. Yani melanet yolunda da, rezilet yolunda da fedakarlık ve feragat var. Çünkü o onu değerli görüyor. Ama bir insanın gerçek değeri peşinde olduğu şeyin değeridir.
Biz değerle ederi de birbirine karıştırıyoruz. Çünkü değer, siz de biliyorsunuz, kıymet, kaim olan şey, ikame edilmiş şey, makamı olan şey, efendim sizi kıyam ettiren şeydir, sizi ayakta tutan şeydir.
Bizi ayakta tutan şey.
Onun karşısında ayağa kalkarsınız veya sizi ayakta tutar.
Veya bizim de ikame ettiğimiz, ayakta tuttuğumuz şey.
Evet, bizim de ayakta tutmaya çalıştığımız seni ayakta tuttuğu gibi sen de onu ayakta tutuyorsun. Bunlardır. Eder, deminki ihtiyaçlar hani teorisi gibi insanı idame ettiren ama insanı inşa edemeyen her şeydir. Yani yarayışlı olup faydalı olmayan şeylerdir. İnsana birçok şey yarayışlı. Yani şu koltuk da yarayışlı çünkü benim belli bir yükseklikte oturmamı sağlıyor. Ayaklarımı belli bir açıyla belli bir konumda tutmamı sağlıyor. Ama bu olmasa da ben oturabilirim. Yani sonuçta <laughs> oturacak şey var, yer var, yani mekan var. O yüzden ederle değeri de birbirine çok karıştırıyoruz. Bir insanın zengin olmak istemesi, zenginliği değer olarak görmesi yanlış bir şeydir. Çünkü zenginlik kendi başına bir değer değildir. Bir ederdir. Yani değerli gördüğün şeye giden bir araçtır. Sen aracı hep zikrediyorsun. Hala Rabbini zikredemedi. Halbuki onun Rabbi kendini değerli göstermektir veya itibar kazanmaktır veya güç sahibi olmaktır. Biz bazen böyle aracılar kullanarak ara yoldakileri zikrederek asıl hedefimizi gizleriz. Yani deriz ki işte ben işte devlette şöyle yapmak istedim, işte çok çalıştım ama işte hiç takdir görmedim. Bunca sene çalıştım, ne oldu? Çalışmayanla aynı maaşı alıyorum. Ha, o zaman sen devlet hizmeti değil de öyle soyut bir şeyden başlayarak o cümleyi kurmaya başladın. Aslında senin değerin o değil. Asıl senin atlama taşın, soyuttan somuta gördüğün şey aslında belli bir maddi varlık elde etmek. Ha, peki etmeyecek mi? Ha, edecek. Ama değerle ederin kesiştiği yerler var. Değer ve ederin kesişmediği yerler var. O yüzden insanın değeri değerli gördüğü şeyle arasındaki mesafedir. Bu arayı ne kadar kapatırsa kendisi de o kadar değerli olur. Mesela işte insanlar bana hürmet etmiyor. Susun, ben konuşacağım. Mesela böyle tipler vardır. Hemen gözümün önüme birkaç tane böyle tipler geliyor. Siz susun, ben konuşacağım yani. Siz cahilsiniz. Siz anlamıyorsunuz. Ben konuşacağım. Ben hepinizden daha bilgiliyim. Bak şunu yaptım, bunu ettim falan filan, şuraya gittim. Bu işleri yaptım, değil mi? Özellikle 60 yaşlarını falan aşınca insanoğlu böyle hafif takozu kaçmaya başlıyor. İşte Piyasa benim kıymetimi bilmedi. Bu kadar müzisyen Türkiye'ye gelmemiştir. Fakat beni televizyona çağırmıyorlar. İşte medya maymunlarını çağırıyorlar. Efendim saçma sapan müzikler yapanları. Mesela bunların hepsi yakınma. Bir değer bilinmemezlikten bahsediyor aslında.
Hı hı.
Biz ona değer demiyoruz. Kadir naşinaslık diyoruz. Kadir şinaslık, kadir bilme. Kadir kelimesi miktar ile aynı kökten biliyorsun.
Ölçü değil mi?
Takdir, kader, muktedir, iktidar. Bunların hepsi kudret. Aynı kökten geliyor. Kadera, Arapçada kök anlamı olarak bir şeyin, bir derinin alınıp böyle şeritler haline getirilip bir ayakkabı mesela yapılacak sandalet. Önce onu ne yapıyor? Deriyi ona göre kesiyor, ölçüyor, biçiyor. Bakın ölçmek, biçmek demek, şekil vermek demek. Onu ölçüyor, biçiyor. Ona göre işte ne bileyim fazlasını gideriyor. Ona deniliyor. Dolayısıyla miktar, miktar diyoruz ama miktar aynı kökten geliyor. Takdir edilmiş ölçü demek. Bir şeyin miktarı o şeyin kadrini gösterebilir ama kadrinin aynısı değildir. Neye benziyor? Mesela Cemil Meriç. Allah rahmet etsin. Çok devasa bir adam. Yani ilim olarak, merak olarak, müktesebat olarak müthiş bir adam. Mesela biz onun kadrini bilemedik efendim. Mesela ben bilemedim. İtiraf ediyorum. Yani Cemil Meriç hayattayken ben üniversite okuyordum İstanbul'da. Ya insan aklına gelmez mi? Ben Cemil Meriç'i üniversite birinci sınıfta falan okudum. Ya okuduğun adam hayatta ya. Bir git gör yani adamın bir sesini duy efendim. Otur bir iki feyiz al değil mi? Hayıflanıyorum. Şimdi
Kaybedince diyoruz ki ya nasıl kaçırdım bu fırsatı, tanışma fırsatını.
evet öyle çok benim hayıflandığım insan. Cinuçen Bey'i öyle, Bekir Sıtkı Sezgin Rahman, bunların hepsi rahmetli oldu. Ben bunlarla maalesef aynı dönemde İstanbul'da bulunmama rağmen nedendir bu işte gençliğin aymazlıkları belki. Ama şunu söylemek istiyorum. Kadrini bilmek illa yakınında olmakla ilgili değil. O sonucu elde etmekle ilgili değil. Yani ben gidip yüz yüze Cemil Meriç'le oturan insandan belki birçok insandan daha fazla onun kadrini biliyor olabilirim. Böyleleri de çok olabilir.
İstifade edememiş de olabilir.
Bravo. Yanında olup istifade edemeyenler vardı. Böyle insanlar çoktur. Yani hani kendi devrinde kıymeti bilinemedi. Mesela Vincent Van Gogh. Adam müthiş bir ressam. Geçenlerde bir belgeselde gördüm. Yanlış hatırlamıyorsam 1000'e yakın resim yapmış. Bir tanesi hayatında satılmış. O da kardeşi satıyor.
Geri kalan hep sonra satılmış. Şimdi biz ne diyoruz? Efendim adamın kadrini kıymetini bilemedik. Kadir genelde kıymetle beraber anlıyor. Dikkat edin.
Evet.
İnsanın değeri nedir? Kadriyle ilgili bir şey. Kadir nedir? Kendisinin ölçüsüyle ilgili bir şey. Yani kendisinin değerli görüp kendine ışıtıcı olarak, aydınlatıcı olarak, bağ, kök olarak belirlediği şeyle olan mesafesidir. Asıl başarı o mesafeyi araya ne girerse girsin sürekli kapatmaya çalışmak, kadrini bilmek, o kadre doğru sürekli çabalamak. Yani Leyla ile Mecnun'un bu kadar çok anlatılması, bu kadar çok zikredilmesi, bunlar en başta zaten evlenselerdi, bir düğünleri yapılıp efendim bunlar baş göz edilselerdi böyle bir hikaye olmayacaktı. O bize neyi anlatıyor? Değerli gördüğü için her türlü engeli aşabiliyor. Engellere takılmıyor. Normalde bir başarısızlık var. Adam Mecnun Leyla'ya ulaşamadı abi. Ha, sonuçsalcılık açısından bakarsak sıfır. Bu işlemin sonucu sıfır abi. Bir işe yaramadı. Ne oldu lan o kadar süründün? Çöllerde kör oldun bilmem ne. Bak rezil rüsva oldun. Yazık. Gitseydin bir meslek okulu okusaydın elin efendim bir şey tutardı. Mesleğin olurdu. <laughs> Hiç olmazsa gidip başka bir kızla.
Bir mantık evliliği yapsaydın.
Yani mantık evliliği yani.
Yani.
Başka bir kız bulurdun yavrum. Dünyada bir tek Leyla mı var?
Çöle düşmezdin yani en azından.
Evet ama mesele o değil. Mesele bize şu örneği veriyor. Diyor ki bu dünya sonuçlar dünyası değil. Bu dünya çabalar, seferler, seyahatler, durmadan ısrarla bir yolu benimseme, o değeri elde etmek için diğerlerinin hepsini ikincil görme. Yani burada şeyi kastetmiyorum, araçsalcılığından insanları araç görmek falan manasında demiyorum. Ama onlar birer vesile. Yani senin vasıl olmana, ereğine ermene, ermiş olmana. Neye ermiş? Leyla'ya değil, Mevla'ya ermiş. Yani Rabbine, köküne, anlama kavuşmuş olmanın küçük küçük yolları. Her bir olay öyle, her bir iş öyle, her bir karşılaştığın insan, varlık öyle aslında. Bunu böyle basamaklar şeklinde görmeyip her bir varlığı, her bir olayı hayatımızda, günlük hayatımızda engel görmeye başlayınca başarı kelimesinin içeriği değişiyor. Tevfik olmaktan çıkıyor.
O zaman evet.
Ve seninle ilgisi kalmıyor aslında. Yani benim ne değerimle ilgisi var, ne de benim kendimi anlamamla, kendi anlamımı keşfetmemle ilgisi kalıyor. Çok başarılı oluyor ama içindeki boşluk büyüyor.
Evet.
Değil mi?
Bu bugün aslında pek çok insanın yaşadığı bir şey belki. Mesela nihilistik intiharlarda da sıkça rastladığımız, hayatta tadılabilecek keyifleri tattım, işte başarılı oldum, sosyal olarak, eğitim olarak, maddi olarak belki amaçlarıma ulaştım ve artık yaşamayı gereksiz görüyorum deyip orada kişi çekip gidebiliyor.
Evet. Evet. Evet.
Demek ki başarı da mutlak bir şekilde bizi mutmain etmiyor, mutlu etmiyor.
Evet. Kesinlikle.
Hayatımızın ilk yarısında başarı peşinde koşuyoruz. Genellikle olan böyle bir seyir.
Doğru, gençlik yaşlarında.
İlk yarısında başarı, statü ve toplum tarafından onaylanacak unsurların peşinde koşuyoruz.
Doğru.
İkinci yarısında da bunu sorguluyoruz. Ben ne yaptım? Doğru mu? Olmam gereken yerde miyim?
Aynen. O değerli miydi peşinde koştuğum şeyler?
Kendimi değer miydi?
Belki onlardan farklı değerler var.
Ömrümü bu uğruna harcadığım şey ve insanların onayını almak için yaptığım bu koşuşturmalar, bu çabalar hakikaten değdi mi diye bilinçle bilinç dışını yaklaştırma çabasıdır derler ikinci yarıda.
Evet.
Yani iç alemimizle dışarıdaki personamız, yüzümüz uzlaşabiliyor mu? Olduğumuz kişiden memnun muyuz? Değdi mi bütün ömrümüzü verdiğimize?
Tamam.
İkinci yarıda biraz onun sorgulaması. Orada anlam arayışı, bazen mutsuzluk, umutsuzluk çok kaçınılmaz. İşte o anlam arayışının şekilleri var, değişik girdiği kılıklar var. Bazen bu açık açık bir varoluş sancısı şeklinde kendini gösteriyor. Bazen de bir alışkanlıkta ya da bir gelişim basamağında patinaj yapmak şeklinde. Evet, nasıl karnını doyuracağını buldu kişi, çok da güzel doyuruyor.
Hı.
Sonra daha fantastik bir şekilde, daha egzotik bir şekilde karnını doyurmak.
Evet. Tabii.
Ve dünya nimetlerinin üzerinde raks etmek sadece. Neyi arıyorsan osun dediniz ya Mevlana'dan bahisle.
Evet.
Hakikaten neyi aradığımıza, neyi araştırdığımıza çok ciddi bir dönüp bakmamız lazım.
Çok. Ve o persona dediğiniz, aklıma, kusura bakmayın araya gireyim.
Estağfurullah, lütfen.
Persona biliyorsunuz özellikle eski Yunan ve Roma tiyatrosunda işte aktörler, aktrisler yüzlerine bir maske takarak aslında oynuyorlar. İşte o tiyatronun sembolü olan gülen insan, ağlayan insan şey oradan drama, efendim komedya mevzu.
Ağlayan maske.
Persona, person, person, kişi kelimesinin köküdür. Hatta personore, o yanlış hatırlamıyorsam Latince'deki karşılığı fiilin bir maskenin arkasından seslenmek demek.
Ses. Hı hı.
Dolayısıyla person dediğiniz aslında bir maskenin arkasından seslenen demek.
Hı.
Peki sizin o söylediğiniz hani insanın hayatının bir müptedilik diyelim, acemilik dönemi var. Bir de hani kemalata giden kendini bulma, anlamlı şeyleri arama, anlamı merak etme. Daha önce anlamı çok merak etmiyor. Objeleri, nesneleri ve belli merhaleleri merak ediyor. Onları teker teker fethetmeye çalışıyor. Bir Fatih edasıyla tamam İstanbul'u fethetti Fatih. Hadi bakalım. Hadi senin. Buyur. Ne yapacaksın? He, o zaman ben burası harap bir şehir. Aslında insan da öyledir. Genelde kendi şehrini fethettiği zaman İstanbul'u Fatih'in bulduğu gibi bir harap şehir bulur.
Hı.
Sonra onu mamur etmeye soyunur. Fakat imar faaliyetleri genelde kendi anlamları üzerine olur. Bazıları imar ediyorum diye yıkar. Bazıları imar edince gerçekten başarılı olur. Onlar işte kendileri olan, artık bir maskenin arkasından konuşmayan, kendisi olan insanlar olur.
Eyvallah. İçine bakan ve uyanış yaşayan insanlar.
Evet.
Jung da öyle diyor. Dışa bakan düş kurar, içine bakan uyanış yaşar diyor.
Ya.
O uyanış için herhalde önce samimi bir çaba şart.
Kesinlikle.
Kısa bir aramız olacak değerli hocam.
Elbette.
Daha sonrasında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Değerli izleyicilerimiz, sizleri de bekleriz efendim ikinci yarıya.